Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Anne Dostu Hastane unvanına layık görüldü. Ulusal Anne Dostu Hastane kriterlerini karşılayan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne Anne Dostu Hastane unvanı verildi. Anne Dostu Hastane tescili dolayısıyla İl Sağlık Müdürlüğü'nde belge takdim töreni düzenlendi. Tören sırasında Anne Dostu Hastane unvanına layık görülen Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Erol Keleş'e İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Cahit Polat tarafından belge verildi. İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Cahit Polat, Anne Dostu Hastane programı iki bin on yılında Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü tarafından belirli kriter ve hizmet sunumu çerçevesinde geliştirilmiştir. Bu kapsamda anne sağlığı ve doğum hizmetlerinin kalitesinin yükseltilmesine yönelik doğumun ideal koşullarda tek kişilik odalarda en az müdahaleyle normal olarak gerçekleşmesi temel alınmaktadır. Tüm bu koşulların gerçekleştirilmesinin yanında ebelik hizmeti gerçekleştirilmesini sağlayan, doğum yapan kadınların güçlendirilmesi ve süreç hakkında aydınlatmaya özen gösteren hastanemiz Başhekimi Profesör Doktor Erol Keleş'e çok teşekkür ediyorum. Bu belgenin alınmasına çok değerli katkılar sağlamıştır dedi.